Ne oluyor lan?
Kaç kenara geç.
Ne Murat?
Göremiyorum. Arkadaşlar herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba.
Bugün Al Qudra'ya geldik.
Aynen.
Burada mangal yapmaya geldik ilk defa. Geldiğimizden beri çok istiyorduk mangal yapmak. İstanbul'dan biz buraya hazır mangalımızı da getirmiştik. Bugüne nasip oldu.
Burası aslında çöl ve içinde böyle yapay göller bulunan bir çöl. Hani şu anda böyle kum tepeleri yok ama aslında etrafımız çöl yani.
Çöl.
Aslında çölde bir şu anda şey yapacağız. Çölde mangal yapacağız.
Ya göl demek de aslında çok doğru değil, değil mi?
Ama göl sonuçta yapay göl yapmış adamlar yani.
Yapay göl. Ne yapay göl?
<laughs> Evet, çölde şu anda şey yapacağız. Çölde mangal keyfi yapacağız bakalım yani.
Mangal yapacağız.
İlk kez mangal yapıyoruz bu arada Dubai'de.
Hadi bakalım. O zaman götür bakalım. Taşı.
Önce masayı getirelim. Önce masayı ver.
Tamam da bir şeyleri ayırmamız lazım ki masayı.
Tamam, önce masayı ver.
Al bakalım.
Ver bakalım. Nasıl kurayım istersin? Ay kuramadım. Sorry? No. Yok değil mi wine opener?
Yok.
No. You can try to push it inside. Okay, it's not possible. <laughs> Okay.
Şu sandalyeyi böyle çek. Bu da böyle. Nasıl şu an?
Aynen. Gayet güzel bence.
Şuraya da mangalı koydum.
Aynen mangalı koyarız oraya da.
Mangalı getireyim. Mangalı da şöyle koydum. Bunu da açmayayım direkt oraya. Yavaştan mangalı bence yakayım. Ne dersin?
Olur. Acıktım çünkü ben.
Ben de acıktım.
Biraz yamuk oldu.
Şunu bir çıkartayım. Ben.
Aşkım her yer karınca.
Bir şey olmaz. Çıra.
Tamam.
Çırayı nereye koyduk?
Şunu da bir yere, ben biliyorum nereye koydum.
Şuraya.
Bunlar da senin şeyden kalanlar. Bir elini sakatlamıştın ya, onun şeyleri.
Evet.
O zaman da elini sabit tutsun diye altta.
Ama onu niye almıştık? Onu hatırlayamadım şimdi. He, elimi sabit. Bir şey bulamamışlardı elini sabit.
Aynen.
Bunları doktor küçükken yaptığında şey yapıp rahat rahat durabilir miydin? Ben anında oluyordum.
Evet, çünkü o tahta kokusu insanı böyle bir şey yapıyor. Midesini bulandırıyor. Ben de salatayı falan yapayım mı önden?
Ya balıklar falan da var ha.
Bakayım.
Ben bayağı şey kuru sanıyordum ya. Bak.
Yok öyle kuru değil yani. Aynen. Balık da var.
Dur bakayım bir ayağımızı bir sokalım ya.
Sokma be.
Sokalım niye? Aa su güzel ama ha.
Yüz.
Yüzme değil de şey. Ha bak şuraları biraz balçık. Ama şey çok sıcak değil. Ben daha sıcak sana düşündüm.
Yüzebilirsin istersen. Fırtına öncesi veda hutbesi. Ben bütün şarkıları pek yanlış söylemem. Kesin yanlış söyledim değil mi? O fırtına öncesi veda hutbesi değil, değil mi?
Veda hutbesi ne aşk?
<laughs> Değil, değil mi?
Hayda.
<laughs> Ben bütün şarkıları niye yalan söyledim?
Sen ayaküstü bizi mahvedeceksin ya. Şşş.
Miyav, nereden çıktın sen? Sen nereden çıktın Miyav? Daha yemek yapmadık biz. Hep gittiğimizde İstanbul'da. Sensin ya, normalde babamdı. Hiç babam, gerçi babamla Sakarya'da yaktınız değil mi mangal?
Yaktık yaktık.
<laughs> Her tarafımız simsiyah. <laughs>
Babamla Sakarya'da mangal değil ağaç yaktık ağaç.
Ağaç yaktınız.
Komple bir ağacı bitirdik.
<laughs> O çok komikti ya.
Atlara bak atlara.
Uf, fena.
Şu gözlüğümü alabilir misiniz?
Tabii ki.
Teşekkür ederim.
Çok konseptle uyumlu değildi.
Evet.
Aşkım, zaten mantıksız değil mi yaptığımız iş?
Yapmışım.
Plastik zaten şey yapar.
Yok plastik elimi nereye vurdum acaba? Şurası mı kesti acaba?
Bilmiyorum ki. Size şöyle bir sunumlu su vereyim. Of. Alevlendirdim be her yeri kocacığım.
Su verenlerin çok olsun.
Amin. Hemen yorulur benim kocam.
Yorulmadım be susadım.
Acaba bu salata şeyin içinde tuz var mıydı?
Sosun.
Evet, hiç hatırlamıyorum onu.
Kırmızı terlik giymişsin ama.
Evet.
Çay ağacı yapmış.
Aynen öyle.
Nasıl espri?
İnanılmaz kocacığım. Senin zaten ben hep espritüelliğine aşık olmuştum, vurulmuştum kocacığım. Tamam. Ben şimdi bunları bir yıkayacağım.
Okey mi?
Hı hı. Okey, ben şimdi kendimi yıkayacağım.
Burada iki eksik söyleyeceğim.
Ne?
Birincisi henüz tuvalet bulamadık. Sanırım tuvalet yok.
Ay evet ya, tuvalet yok.
İkincisi çöp çok yetersiz. Bak koymuşlar oralara bazı yerlere ama.
Ya yine var ama.
Şurada da var ama böyle az bence. Daha büyük olması lazım gibi düşündüm.
Ama normal zamanda burası ne kadar kalabalık oluyor bilmiyoruz. Belki yeterlidir.
Gözde arabanın ışıkları ve şu flaşla biraz karanlığı öldürdük.
Ne yapalım? Biz de gece çölde mangal keyfi.
Evet. Ay var ama ay şey ya.
Gözükmüyor mu?
Yarım ay gibi. Çok aydınlatmıyor.
Kediler şimdi
Tabii.
olmuş gibiler.
Olmuş olmuş.
Güzel gözüküyorlar.
Benim yaptığım bir şeyin kötü olma şansı var mı?
Hı. Köfteler gelsin mi?
Köfte çek.
Ağzını kapatırsan bunu sevinirim.
Hemen kapayım.
Şey gibi olmamışlar mı? Sosis. Şunu o dağılıyor. Çok elleme istersen.
Tamam. Birazcık nanemiz. Biraz daha tabii. Şimdi bu nanemiz yeterli. Çok aşırı da nane olmasın.
Açmamı ister misin?
Biz bunu yeni mi aldık ya?
En
Aa, en son elma da aldık değil mi? Doğru, ben bunu açık sanıyorum.
son evde yaptığımız zaman elma yapmıştın ama başka bir elma mı vardı acaba bitmemiş? Elma değil mi bu?
Hı hı. Bak şu ortasını biraz açık bırakıyoruz.
Köfte bu arada sıkıntı olmamıştır değil mi?
Hemen bakacağım. Şunu bitirdim zaten.
Tamam.
Nasıl yapmışım bunu? İnegöl köfte gibi kokuyor ha.
Çünkü ben yaptım.
Harbi bak, helal olsun.
Sen de pişiriyorsun. Şimdi bunda ne yapacağız? Mısır mı?
Şimdi bunu da mısır yapacağız.
Kahve.
Nargilenin közü için şuraya köz atacağım.
Ha, doğru.
Onu yapacağız. Şunu kaldırabiliriz artık.
Tamam.
Ama şöyle yan yatıralım kenarına.
Yavaş aşkım. Söner mi bilmiyorum.
Buzlar yaşıyor mudur?
Bilmem. Bakalım istersen.
Var, yaşıyor.
Ya şu mu? İyi, süper.
İki tane atıyorum.
Evet kocacığım.
Suyuna.
Ama onu dökersen üstümüze su olur. Suyuma gerek yok kuş be.
Çok etkisi kalmamış zaten.
Ama şu su zaten bu senin de.
Bakalım.
Mis gibi. Yavaş olan masaya çarpma.
Oh.
Kaç tane köfte istersin? Ama şu an yani nereye tutuyorsun?
Zaten üçer tane düşüyor köfte.
<laughs> Öyle şuraya tutuyorsun ışığı. Kediciğim. Canım kediciğim. Git canım.
Hadi bakalım.
Hadi bismillah. Ay çok düştüm aşağı doğru. Niye böyle oldu?
Hadi bakalım, afiyet olsun.
Afiyet olsun canım. Eline koluna sağlık.
Ne?
Hiç de kaçmıyorlar. Kaçıyor gibi yapıp 2 saniye sonra geri geliyorlar. Ne oluyor lan?
Kaç kenara geç.
Ne Murat?
Göremiyorum.
Ne oluyor? Hı?
Göremiyorum.
Şşt. Korktum ha. Dikkat et. Işık mı tutsan? Işık tutarsa ama daha mı şey yapar?
Tutacağım da.
Hı?
Anlamadım ki.
Ne olabilir?
Ne bileyim.
Timsah olması ihtimali.
Bana niye
<laughs> Neydi o ses ya?
Yakın geldi bir de değil mi?
Evet, çok yakın geldi. Timsah olabilir mi?
Yok be ne timsah.
Onu şöyle yan tutsana. Timsah olabilir mi?
Yok be ne timsah.
Onu şöyle yan tutsana. Korktum ya. Allah'tan insanlar var şu anda da. Bir korktum yani, bir anda geldi o ses. Yok şu an bir şey.
Bilmiyorum.
Ben de göremiyorum hiçbir şey acaba. Bence köpekti.
Köpek sesi değildi o.
Ne olduğuna inanıyorsun? Aşkım o karşıda bir şey vardı evet demin.
Karsı bence aslandı o.
Tamam aşkım hadi yemeğimize gidelim. İnsanlar gitmeden biz de yemek yiyelim.
Tamam bir dakika.
O telefonu oraya doğru dönük koy. Eşeği falan düşürmüşsün.
Yok bilerek aşağı koydum onu, düşürmedim.
Ama o telefon öyle durmaz. Diğer türlü. Tamam.
Şu an hiçbir şey gözükmüyor ama demin Murat aslan olduğunu iddia ediyor Murat.
Ya ben bir şey söyleyeyim mi? Ben internetten bakacağım. Dubai'de aslan var mı bilmiyorum ama köpek falan değil. Öyle içten böyle bir kükremeyle geldi yani ses. Ben hatta şu dibimizde sandım bir an.
Aynen, ben de orada sandım bir anda.
Sonra azıcık ışıkla bir baktım, karşıda böyle beyaz bir şey yürüyor.
Şöyle yürüdü değil mi?
Sağa doğru yürüdü böyle beyaz bir şey. Bir bakacağım yani çölde, Dubai çöllerinde aslan falan bilmiyorum ama hani felaket tellallı böyle sallıyormuş gibi de olmak istemiyorum ama aklım çıktı yani.
Benim de çıktı.
Sen zaten kaçtın hemen, bir baktım yok. Karım yok ortada.
Aslandan korkarken sanki birazcık <laughs> bura kömür olmuş.
Birazcık burayı unuttuk ama
Bayağı kömür olmuş. Azıcık.
azıcık
Belli yerlerini yiyebiliriz.
köz mısır diye buna derim ben.
Bu kömür olmasın.
Asıl köz mısır budur. Hayır, budur. Kaç dakika sürdü yemek yememiz? Silip süpürdük.
<laughs> Vallahi bilmiyorum ama aslandan sonra birazcık korktuk.
Değil mi?
Aslan mıydı gerçi bilmiyorum ama. Neyse, o tarafa insanlar geldi. En azından birazcık benim korkum dindi.
Evet.
Nasıl olmuş nargile?
10 numara. Bugün çok yorulduk. Son 1-2 saatte inanılmaz bir efor sarf ettik. Hava da çok sıcak. Ama şunun için değer yani. Şöyle önümüzde göl.
Biz geç kaldık dedik ama şu an saat kaç?
Bir şey söyleyeyim mi?
Ya söyle canım hiç.
40 dakikadır orada uğraşıyor. Bir de jel vardı elinde.
Evet, küt diye yaktı. Ben çok yandı sandım. Sen çünkü bir mastersın.
Bizim bu atasporumuz çünkü. Bunların değil. Ben orada 10-15 dakikada
Aynen. Aynen, hemen tutuş. Aşkım ama biz ne zaman bir yere gitsek zaten sen hep yani mangal başı sensin.
atasporu.
Aynen. Aslan değildi de neydi ya? Aslan değilse.
Ben sana net söylüyorum. Aslandı.
Ya sen bana böyle gösterince ben de beyaz görüntüyü gördüm bu arada. Hani beyaz bir şey ben de gördüm, hayal değilse.
Yürüyordu böyle. Çünkü ses şöyle. Ben gerçekten şurada sandım ya.
Ben de önümüzde sandım. Ben direkt kendimi arkaya attım.
Sen zaten kaçtın.
Videoda ben bakarım şimdi.
Ben de şimdi kilitlendim, görme, ışık böyle suratımıza vuruyor ya.
Hı hı.
Orayı göremiyorum. Kilitlendim, görmeye çalışıyorum. En son böyle gördüm. Orada yürüyor.
Büyük bir kediden olamaz. Çünkü o gördüğümüz görüntü büyük bir şeydi. Ben köpek dedim o yüzden.
Kocaman bir şeydi ya. Yok, çok kükredi ama içi kükredi yani.
Ne bileyim, köpek de işten kükreyemez mi kocacığım? Kocacık.
Ne düşünüyorsun peki Dubai hakkında? İlk teklif geldiğinde mesela ne düşündün?
İlk teklif geldiğinde ne zaman? <coughs>
Aşkım şunu çek bak, ne yapıyorsun?
Yine yakmış mıyım? Tamam, özür dilerim.
Şöyle yapıyorsun bak.
Ben çok mutluyum ama. Ben çok mutluyum. Ben çok <laughs> mutluyum. Şimdi şöyle. 2022 Mart mıydı aşkım? Nisan mı? Ramazan'da onu hatırlıyorum. Ben görüşmeleri falan yapmıştım.
Bir şey Mart olamaz. Mart'ta biz nişanlandık zaten.
Nisan. Doğru, biz nişandan sonra. O zaman Nisan mıydı acaba o zaman Ramazan? Bu sene ne zaman diğer Ramazan? Kafam karıştı. Bu sene evet Nisan.
Nisan. Nisan'da.
Ramazan sonuna doğruydu hatta, hatırlıyorum.
MediaMarkt indirimine bakmamız lazım.
<laughs> Evet.
MediaMarkt'ın indirimin son günü.
Şey olmuştu ya. Biz o sıra ev alışveriş, yani ev için böyle beyaz eşya bakıyorduk. MediaMarkt'tan indirimi vardı. Onu yakalamaya çalışıyorduk. Önceki gün gitmiştik böyle birkaç beyaz eşya hoşumuza gitmişti ama hepsi yoktu.
Hepsi yoktu. Bir de şeyler vardı. Beğendiğimizi ekleyince kampanyadan çıkıyordu.
Aynen.
Yani en seçebileceğimiz en iyi şeyi seçip kampanyaya dahil etmeye çalışıyorduk.
Aynen.
Becermiştik aslında.
Aslında becermiştik güzel.
Son anda becermiştik, evet.
Ben kombinasyonları yapmıştık sepete.
Evet. Ben o gün MediaMarkt'a gittim.
Gittin doğru.
Bu şey olduğunda ben evdeydim. Eve gelmiştim. Evde
Aşkım eve gelmiş olamazsın çünkü ben bilgisayar başında.
arkadaşlar ben anlatayım, söylüyorum.
Aşkım ben bilgisayarın başında çalışıyordum o saatte.
Tamam, evet, tamam.
Ha, doğru, siz rahat çalıştığınız için.
Sen zaten geç saate kadar çalışıyordun.
<laughs>
Ben evde
Hı.
MediaMarkt'ın şeyini açmıştım. Kombinasyonumuzu ayarlamıştık.
Aa doğru.
Alacaktık.
Doğru, doğru.
Alacağımız sırada. Seninle telefonla konuşuyorduk.
Doğru.
MediaMarkt'tan da kombine yapıyorduk. Tam alacağımız sırada yani 3 dakika sonra
Sen beni aradın o sıra. Biz seninle telefondaydık, sen beni aradın. Ben dedim ki şey yazdı.
biz sen telefonlayken ben seni nasıl arıyorum?
Ya <laughs> dur pardon. Sen beni aradın. Ne oldu ya? Aa.
Isındı o da. Şimdi ben anlatabilir miyim?
Sen evde MediaMarkt. Tamam ama biz telefondaydık o sıra, onu çok iyi hatırlıyorum.
Tamam işte onu zaten anlatıyorum.
Tamam. Hı. Tamam.
Ben o gün MediaMarkt'a gitmiştim.
Tamam.
Optimum'a öğle arasında. Kombinasyonu yapmıştım. Senin istediğin bir tane buzdolabı vardı. Ona bakmıştım hatta var mı stoklarında diye.
Aynen.
Vardı. Sonra ben akşam eve geldiğimde bir tık da erken çıkmıştım çünkü. Eve geldim. Bakıyorduk internetten. O sırada alacağız yani artık. Telefonla konuşuyoruz seninle, aynı zamanda MediaMarkt'a bakıyoruz. Şunu ekledik, bunu çek. Sen de çünkü aynı zamanda sen de bilgisayardan ekleyip şey yapıyordun.
Evet doğru.
Artık 5 dakika sonra falan alacağız yani. Son şeydeyiz. Ondan sonra o sırada sen dedin ki aşkım telefon çalıyor. Yöneticim arıyor dedin. Ya şey o yönetici arıyor dedin.
Aynen.
Telefon değil, Teams. Teams çalıyordu.
Teams'ten şey.
Yaser arıyor dedin.
Aynen.
Tamam dedim. Ondan sonra sen geri aradığında beni ağlıyordun.
Hayır, hayır şimdi şöyle oldu. Çünkü Yaser beni aradı, dedi ki Gözde dedi işte hani role kabul edildin. Bende de şöyle bir şey vardı o an. Şimdi rol Dubai'de olacak. Biz tam evlilik arefesindeyiz.
Evet.
Hani bir yandan rol çok istiyorum. Çok istediğim bir şey çünkü. Ama bir yandan da hani şey yapamıyordum. Kafamda oturtamıyordum. Daha zaten evleneceğiz. Hani bu nasıl hani etki edecek bizim hayatımıza diye. Böyle bir anda midem bulanmaya. Ben sana diyordum ya midem bulandı.
Evet.
Yani şimdi hani tabii ki şey de olmak istemiyorum. Buldum bunuyor mu denir yani.
Evet.
Öyle de olmak hiçbir zaman istemedim ama o an benim için çok farklı bir şeydi. Bir kere iş değiştiriyorsun. Şehir değiştiriyorsun ve hayatımız değişiyor yani baktığında.
Ülke değiştiriyorsun, şehir de değil yani.
Ha, şehir de değil, aynen öyle. Ülke ve hiç Dubai'ye biz, ya ben de sen de hayatımızda görmemiştik.
Ben de. Ki benim coğrafyam iyidir ama Dubai'nin yerini gerçi haritada gösteremiyordum yani.
Benim kötü zaten, ben zaten gösteremiyordum. Ondan sonra ben ağlayarak aradım. Murat böyle böyle işte Dubai'den kabul ol. Sen anında sen havaya uçuyorsun.
Ben havaya uçuyorum. Ben hemen MediaMarkt kapadım.
Sen beyaz eşya almıyoruz diye.
Beyaz eşyaları da almıyoruz diye.
Öyle yani ben çok korkuyordum. Sen ama beni çok yüreklendirdin yani o noktada. Sen beni yüreklendirmeseydin ben belki de hani o an kötü bir karar verip acaba gitmesem mi diyebilirdim yani.
Ben çünkü hani daha önce de konuştuk. Yani gerçekten her şeyde bir hayır olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Çünkü tam bizim yani eve çıkacağımız artık ev bakmaya ev hatta bakıyorduk az buçuk yani. Çok gidip görüşmüyorduk ama bayağı bir aramadaydık yani.
Bakıyorduk bakıyorduk. Yani sürekli bakıyorduk. Bakıyorduk ve şeydik yani hani böyle ağlamaklı oluyorduk yani.
Ne yapacağız yani gerçekten, evet.
Çok hızlı alıştık bence biz Dubai'ye. Özellikle benim beklediğimden çok hızlı alıştık yani.
Bence en büyük sebeplerinden biri tabii ki kültür farklılıklarımız var ama yani Avrupa gibi değil.
Evet, Avrupa gibi değil. Burada böyle ben kendimi daha rahat hissederek yaşadım.
Evet.
Yani böyle ne bileyim bir markete gittiğimde ne bileyim o neymiş bu neymiş diye bakmıyordum. Alıyordum yani ne olduğunu. Ha, bilmiyorum belki saçma bir detay bu ama benim için önemliydi.
Ya bir de market düzenine kadar bizle aynı neredeyse çoğu şey yani.
Ha, aynen öyle, aynen öyle.
Her şey aynı.
Yani ilk başta şey diyorduk hep zaten. Hani bir yıl en kötü gidelim deneyelim ama 8 ay oldu yani ne kadar hızlı geçti vakit.
Hı hı. Nasıl geçti değil mi bir de?
Hani bir de diyorduk ki bir yıl bir deneyelim.
Nasıl hızlı geçti? Bir yıl ne ki yani?
Ya aynen öyle.
Göz açıp.
Ama burada hayat da bu arada çok hızlı geçtiğine inanıyoruz biz ikimiz de. Niye bilmiyorum ama çok hızlı geçiyor günler.
Çok hızlı geçiyor.
Şöyle, burada hayat şartları tabii ki çalıştığınız işe aldığınız maaşa bağlı çok değişkenlik gösteriyor. İnanılmaz lüks yaşam da var, inanılmaz yani çok üzüleceğiniz yaşamlar da var yani. Hani burada çok ne bileyim 10-15 kişi bir evde yaşayan insanlar da var 3 kuruş paraya ama hani biz bunu sorguluyorduk neden böyle diye ama adamlar ülkelerinde kazanamadıkları hala parayı kazandıkları için buraya geliyorlarmış.
Evet. Evet.
Özellikle Pakiler, Hintliler, Filipinliler yani bunlar çok var.
Filipinler,
Afganlar da var.
Afganlar geldi. Ya adam şöyle düşün.
Afganlar.
1500-2000 dirheme çalışanlar var mesela. Kaç işte 500 dolar mı ediyor? 500 dolar ediyor mesela. O 500 doları adam ülkesinde zaten kazanamıyor.
Evet yani o paradan ayırıyor ve ülkesine götürüyor ve yani kötü şartlar altında çalışıyorlar. Şimdi yalan söylemeye gerek yok. Ama dediğim gibi çok büyük bir uç taraf da var. İnanılmaz lüks içinde yaşayanlar. Ortalama hayatta sürebiliyorsunuz. Yani Dubai deyince böyle inanılmaz lüks, ulaşılamaz şeyler aklınıza gelmesin. Biz gayet normal bir hayat yaşıyoruz yani.
Normal, evet. Hatta market videomuzu izlerseniz İstanbul'dan daha uyguna, İstanbul çevirdiğimiz halde İstanbul'dan daha uyguna alışveriş yaptık ve Carrefour'dan yaptık.
Evet ya. Çevirdiğimiz halde yani. Aynen öyle. Carrefour'dan yine.
Bir de üzerine Viva Market'te yaptık ikinci.
Ay Viva aynen öyle çok daha ucuz ora.
Orası daha da ucuz.
Ve bu arada Yedik yani etini, tavuğunu falan, gayet güzeldi değil mi?
Bence de güzeldi.
Ben gayet beğendim yani.
Hiç öyle bir şeyini beğenmedim bir tek.
Neyini? Ha, o sarelle gibi aldığımız şey.
Çikolata, Sarelle gibi karışı.
Evet, onu ben <laughs> Onu ben tabii yemedim, sana denettirdim ben onu da. Ben işte ağzına sürdüm.
O iyi değildi. Bir de şey, helva hani yani.
Evet. Şeyi tutturman lazım orada. Evet, ilk başta böyle heyecanla şey yapıyorsun. O da var, bu da var. Onu da mı yapsam, bunu da mı yapsam, ama ona bir şey vermen lazım.
Yoksa biz ilk 2 ayı falan hatırlıyorsun herhalde.
Limit koyman lazım. Evet.
İlk 2 ay falan biz
Ki biz hani öyle çok lüks düşkün insanları da değiliz yani. Ama şey de o meraktan farklı bir şey olduğu için.
lüks değil ama oraya gideyim, şuna da bir gideyim. Bir yere git 1000 dirhem, bir yere git 2000 dirhem. Hop bir bakmışız. Ay sonu geliyor da yani işte zar zor geliyordu.
Ay sonu yok. <laughs> Aynen öyle.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.